Kalabalık bir ailenin kızıyım. Zaten e, babam ticaretle uğraşırdı. Ve e, Beyoğlu'nda şeyin, konservatuarın yanında Amerikan konsolosu, o sırada benim babamın dükkanı vardı. Orada esnaf bir sürü arkadaşları vardı. Fransız, İtalyan, Polonyalı. Babam zaten İstanbul çocuğuydu. Annesi, anneannesi de İstanbulluymuş. Ama e, Bolu kökenliymiş. Bunlar sarayda vazifeliymişler. Yani baba soyu, babamın anne soyu böyle. Babamın baba soyu da e, Bursa'nın Karacı, Karacabey'in Aris köyünden. Ve babamın babası İstanbul'a geliyor, okuyor. Bir İstanbul kızıyla evleniyor. Yani babamın annesinden. otuz iki yaşında iki oğlu oluyor ve Yemen Harbi'nde Yemen'de şehit oluyor. Şehit. Denizi gören bir yerde defnetmişler büyük babamızı. Mehmet Bey'i. Mehmet Bey'in oğlu. Ve e, anne soyum da e, Atatürk gibi Avrupa'dan gelen Türklerdi. Eskiden padişah aldığı topraklara hakiki öz Türk kan olan Türkleri yerleştirmiş ki oranın halkına kaynaşmasın diye. Kendi ırkını korusun diye. Ve anne tarafım hepsi beş vakit abdestinde namazında olan kişilerdi. Annem başı eşarplıydı. Beş vakit abdestinde namazında oruçlu olan bir kişiydi. Annem de İstanbul kızı. Anneannem beş aylık gelmiş Aydos'tan. Ve babası orada zenginmiş Aydos'ta. Hacı Şakir'in torunuyum ben. Oradan hayvanlarını, mallarını, mülkünü satın, taşınmayanları satmış. Taşınanları getirmiş ve e, İstanbul'un Avrupa tarafında beş tane tepe almış devletten. Orada e, o mangal kömürleri yapıp efendim saraylara satarlarmışlar. Yani o, bu şekilde ticaretten şey yapmış ve hacca gidiyor. Şakir Bey dört arkadaşından işte tavafı bitiyor. Kurbanını kesiyor. Bütün seyahatler hepsi bitiyor. Bir karın ağrısı tutuyor. Hastalanıyor ve rahmetli orada vefat ediyor ve haçta Mekke'de gömüyorlar. Yani e, babamın babası da o Arap topraklarında, o mukaddes topraklarda, e, anneannemin annesi de, babası da orada. Ve e, oğlum beni yetmiş sekiz senesinde, aman e, iki bin, yok, iki bin sekiz senesinde oğlum beni hacca yolladı. İki sene önce de hanımla kendisi gitmişti. Allah kabul etsin. Ve oraya gittiğim zaman dedim ki Allah'ım benim e, Babam, babamın babası da bu topraklarda, anneannemin babası da bu topraklarda. Yani aileden beni layık gördün bu mukaddes topraklara. Sana hamdolsun dedim. Herkese, yani yaşlılar için yok yürüyemez, şöyle yapamaz, öyle yapamaz diye bahane kimse bulmasın. Durumu zayıf olan yaşlı hanımlar, beyler arzu ediyorlarsa aileler toplansın, destek olsunlar madden ve yollasınlar. İnanın o kadar modern, medeni bir yer ki orası. Hiçbir zorluk yok. Yalnız para olsun. Felçli iskemlesini oturtuyorlar, tavafını yaptırıyorlar, her şeyi. Pırıl pırıl. Medine'de, Mekke'de. Yani orası Allah'ın terapi yeri. Ben herkese tavsiye ediyorum. Herkese. İnancı olan, gitmek isteyen, arzu eden herkese, inanın bana derlerse ki yani sizin paranız olsa gider misiniz? Ben gitmem. Ben gittim. Ama durumu zayıf olan bir bey veya bir hanıma yardım edebildiğim kadar yardım ederim, onu yollarım. Ben kendim gideceğim, vereceğim, o masraf edeceğim parayla hiç gitmemiş bir kişiyi yollarım, o mutlu olsun. Mesela e, gene çocukluğumuza dönelim. Babamın e, esnaf arkadaşları İtalyan, Fransız, Polonyalı insanlardı. Yani Akdeniz'in insanları da e, Fransızdı arkadaşları, iş arkadaşları. Yani onlar da dükkan sahibi, esnaf arkadaşları. Ailece gidip gelirdik. İtalyan ailesiydi. Bey İtalyan, hanımı Rum'du. İki tane kızı vardı, bir oğlu vardı. İnanın e, biz e, annem iki kızını bize alıp götürürdü. Onlar da bize gelirdi. Biz o kadar güzel anlaşırdık ki. Ve mahallemizde de bir e, Ermeni bir aile vardı. Adı Sonya'ydı. O da genç kızdı. Onunla da görüşürdük. İnanır mısınız? Ee, yani böyle Rum'dur, İtalyan'dır, Fransız'dır, Hristiyan'dır, Müslüman'dır. Böyle bir ayrım yoktu içimizde. Hepimiz böyle kardeşlik, misafir birbirimize gideriz. Yemeğe gideriz, kafeye gideriz, kahve içmeye gideriz, çay içmeye gideriz. Çok güzel bir dostluğumuz, komşuluğumuz vardı. O çocukluk günlerim, o yeni yetiştiğim o günleri hiçbir zaman unutmam. Mesela babamın evi büyük bahçe içindeydi, üç katlıydı. İki tane kiracımız vardı. Kiracılarla iyi geçinirdik. Bahçede mesela komşularımız gelirdi. Bahçe oturma yerimiz falan vardı. Orada çay içeriz, ızgara yapılırdı. Güzel komşuluğumuz olurdu. Çok güzel komşuluğumuz olurdu.
Yani ben otuz sekiz senedir Almanya'da yaşıyorum ama ben hiçbir zaman İstanbul'dan kopmadım. Şimdi İstanbul değişti. Eski İstanbul yok. Mesela bazıları mesela diyor ki o kadar İstanbul'u seviyorsan İstanbul'a geri dön. Ama otuz sekiz sene önceki İstanbul yok ki. İstanbul değişmiş. Her şey değişmiş. Yani eski otuz sekiz sene evvelki İstanbul yok. Ama İstanbul'u çok çok seviyorum. Türkiye'nin vatanımı çok çok seviyorum. Allah huzur versin vatanımıza. Bütün insanlarımıza, hepimize, herkese. Şimdi e, çocukları olan annelere e, birkaç nasihatta bulunmak istiyorum. Kendi yaşadığım hayata göre veya tecrübelerime dayanarak anlatıyorum. Çünkü iki çocuk yetiştirdim. Allah'ın izniyle ikisi de e, diplomalı kişiler oldu. Şimdi e, bizim bu, biz e, kuzey Almanya'nın kuzey kısmında yaşadık. Oradaki şeyde eğitim dört sene Grundschule, iki sene Orientierungsstufe. Bu altıncı senenin sonunda çocuklar testten zeka testiyle Hauptreal'e Gymnasium'a ayrılır. Benim kızım da oğlum da ikisi de Gymnasium'a ayrıldı. Ve oğlum Gymnasium'u bitirdi. O Gymnasium Stufe'yi bitirdi. Oğlum da kızım da Abitur Abschluss yaptı ve üniversiteye gider. Üniversite diplomaları oldu. Allah şükür. Şimdi velilere e, bunu tavsiye etmek istiyorum. Bir çocuğun memleketin neresi olursa olsun, hangi e, mesela biz Türk'üz, İtalyan olsun, ne olursa olsun bizler için söyleyelim. Bir çocuk ilk önce ana lisanını güzel öğrenmesi lazım. Düzgün ve güzel öğrenmesi lazım. Zaten burada doğup büyüdükleri için ikinci lisan Almancayı okulda da öğrenecekler. Kindergarten'de, Vorschule'de hepsinde öğrenecekler. Mühim olan ilk kendi ana lisanlarını temiz düzgün öğrensinler. Bir. İkincisi, çocuk büyütmek hem kolay hem zor. Çocuk büyüten bir anne sabırlı olacak, hoşgörülü olacak, bağışlayıcı olacak, affedici olacak, iyimser olacak. Çocuğa sevgi verirseniz sevgi bulursunuz. Aşırı çocuğu dövmek veya onu küçültmek, ona hakaret etmek, birçok yasakları koymak, bunlar da iyi bir şey değil. Tabii ki normal bir disiplin olacak tabii ama aşırı, her şeyin aşırısı fazladır.
Çocuklarla daima arkadaş olacaksınız. Yok çocukları korkutup da sizden korkmasınlar, çekinmesinler. Bir şey olduğu zaman okulda veya so- sokakta veya büyüdüğü zaman dışta arkadaşlarla bir problemleri, bir şeyleri olduğu zaman.